Size ne var? He? Size ne var? Gel. Oo, oh, ekmekler gelmiş, sular gelmiş. Heh. Hani bir taneniz nerede? He? E ne yapacaksınız bu? En güzel yemekler gelmiş işte size. Allah'ım razı olsun. Oo, oh. Yemekler gelmiş, ekmekler gelmiş. En güzel sulara bak. Oo. Oo. Ekmekler yemek. Kavga yok ama. Kavga ettiniz mi de küserim. Bugün salı. Güzel sularını doldurmuşlar. Allah razı olsun. Hadi bakalım hadi. Abo. Allah'ım kim bunlara bir parça ekmek, bir parça su veriyorsa Rabbim onlardan razı olsun. Rabbim cennetin en güzel köşesine koysun. Buralarda garip. Böyle görünce çok mutlu oluyorum. <laughs> Lan ne kadar üçkağıtçısınız sen. Ne kadar üçkağıtçısınız sen. <laughs> Yemiyor da yalıyor. Anladın mı? Nasılsa ekmek yiyor. Çok yemek de çok. Rabbim bu gariplere bakanların, bu garipleri sevenlerin sayılarını çoğaltsın inşallah. Rabbim bu suyu koyanın cennet örtüsü olsun. Daha ne diyeyim. İnsan mutlu oluyor, insan gurur duyuyor.
Evet, yerleri çok güvenli değil ama aç kalmıyorlar. Dağlar taşlar acından ölenlerle dolu. Hah, karnınızı doyurun. Mışıl mışıl uyuyun ağacın altında. Tamam. Ne kadar belli değil mi tok oldukları? <laughs> Sizi. Ben yine bir kenara döküyorum bunu. Sıkıldıkça yersiniz, oldu mu? Gel bakayım. Gel. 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 Koş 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 koş. Ay kurban olurum seni yaradan'a. Ne yapıyorsun? He? Yatıyorsun gölgede. Suyun içinde yatıyorsun, ıslandın. <laughs> Gel bakayım, gel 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 gel. Gel gel gel. Şöyle gölgede yine. Hı. Karnın tok. <laughs> Nerede arkadaşın nerede? Hı? Hı. Bebek. Bunu buradan aldığımda daha bebekti. Maalesef ayağı kesildi. Kocaman oldu. İnşallah biraz daha büyüsün. Kısırlaştıracağız. Çünkü bebeklerine bakamaz. Nerede? Arkadaşın nerede? Suyu da bol arkadaşlar. <laughs> Karnı tok. Bakıyorlar sağ olsunlar burada. Kurban olurum seni yaradan. Çok istedi Ali Hocam bunun bacağının kurtulmasını ama. Köyde bakıyorlar buna.
Ne yapıyorsun? Orada suyun sonuna oturdun. Orada su keyfi yapıyorsun değil mi? He? He? Küçücüktü buradan götürdüğümde. Karnı aç kalmıyor burada. Allah'ım razı olsun, bakıyorlar. Ama ben 3-4 güne de bir sevmek için geliyorum. Bak bana çok ters yeri. Ama onun için geliyorum. <laughs> Burada çocuklar da var. Onlar da çok seviyor bunu. Sevgiden yana, açlıktan yana çok şanslı. <laughs> Suyun da altına yatıyor. <laughs> Çok sıkıntı çektin ama şanslısın. Heh, hadi bakalım. Gidiyorum ben. Mamana bırakayım yine. Tamam. Bugün sana. Çok sıcak. Öbür de buralardadır. Çok şükür aç kalmıyor. Hadi Rabbime emanet olsun.